Herkese merhaba. Bu videoyu Santa Ana Immigration Court önünden çekiyorum. Az önce bir duruşmam vardı. Bir önceki videomda mahkeme sonrası yaşanabilecek bazı durumları anlatmış ve buna da dikkat edilmesini öneriyorum demiştim. O videodan sonra birçok kişi ne demek dikkat edin, ICE dikkat edince tutuklamıyor mu diye sordu. Bu konuyu biraz netleştirmek istiyorum. Öncelikle ICE rastgele kimseyi mahkeme önünde tutuklamıyor. ICE belirli bir risk grubunu hedef alıyor ve bu kişiler genellikle Amerika'da adli sicil kaydı, DUI, eski mahkeme kararı veya polis kaydı bulunan kişiler oluyor. Ayrıca ICE check-in'lerine hiç gitmemek ya da belirlenen tarihlerden gecikmek de tutuklanma riskini artırıyor. ICE bu kişileri isterse evinden veya iş yerinden de alabiliyor. Ancak kişi zaten mahkeme günündeyse bazen mahkeme çıkışında bekleyip orada da işlem yapabiliyor. Yani bu tamamen kişinin geçmiş kayıtları ve yükümlülükleriyle ilgili bir durum. Bununla birlikte 11 Nisan 2025'te hakimlere verilen pre-termination yetkisini de hatırlatmak istiyorum. Eğer I-589 formunuzda eksik cevaplar varsa ya da hakim sizin istediği belgeleri zamanında dosyaya sunmadıysanız dosyanız tanışma duruşmasında bile kapatılabilir ve böyle bir durumda ICE sizi duruşma sonrası hemen gözaltına alabilir. Yani dikkat edin derken kastettiğim şey hazırlıksız duruşmaya gitmemek, dosyanızın eksiksiz olduğundan emin olmak ve gerekirse süreci mutlaka bir avukatla yürütmektir. Çünkü küçük bir ihmal duruşma sonrası ciddi sonuçlar doğurabilir. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Bizim San Diego'da yaşadığımız durum farklıydı. Orada mahkeme önünde ICE'ın uygulaması farklı şekilde yürütülüyor. O konuyu önceki videomda detaylı olarak anlatmıştım. Ancak Santa Ana'da ve genel olarak Kaliforniya'daki diğer mahkemelerde artık mahkeme önünde tutuklamalar oldukça azaldı. Bu nedenle duruşmalarınıza her koşulda gitmenizi, sürecinizi aksatmamanızı ve belgelerinizi tam şekilde hazırlamanızı tavsiye ediyorum.